Merhaba arkadaşlar. Biz bugün köpeği besledik ama istemedi.
Şimdi ne yapacağız? Köpek yemedi.
Kediye besleyeceğiz.
Tamam. Köpeğe mama götürdük. Yemedi. Şimdi gideceğiz. Kedilere aldığımız mamaları vereceğiz, değil mi?
Aha.
Hadi gel bakalım. Bizim evin önündeki kedileri besleyeceğiz. Seviyor musun sen kedileri beslemeyi?
Evet.
Geçen sabah anneyle neyi verdiniz onlara? Hangisinden verdiniz?
Kedi maması.
Annenle şu öbür elindekinden mi verdiniz geçen anneyle beraber? Heh, ondan verdiniz sabah.
Evet.
Şimdi de kedi maması aldık gene, salam aldık. Vereceğiz, yiyecekler değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Evet, bizim evin önündeki kedi kulübesi şurası. Komşularımız yapmıştı. Bu fıstık böyle kamelyaya gelmiş. Biz de bunu kamelyada besleyelim. Gel bakalım Barış Kaan. Gel pis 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 pis. Şimdi ver bunu, onu açalım. Al. Al bakalım bak. Al oradan bir tane. Bir tane al. Dur dur al sen.
Uy.
Evet, al bakalım, bunu da verelim. Al bunu da ver, buna ver. Beyaz olana ver. Al. Al.
Uy.
Evet, uyi al. Al bakalım.
Boing.
Aferin babacık. Bir tane daha verelim beyaz olana.
Ama ona.
Bak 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 nasıl yedi. Tamam. Al. Al bak bak, görüyor musun? Şöyle yanına bırak. Bırak buraya, atma. Buraya bırak.
Ama ona.
Buraya bırak. Evet bak şuraya bırakalım.
Ama ona.
Tamam, ona da vereceğiz. Bırak şuraya. Tamam. Tamam aldı o. Öbürüne de verelim. Gel. Gel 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 gel. Evet, ver bunu.
Bak hop. Kedi.
Aferin. Bak şimdi. Al. Al bak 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 istiyor bak, görüyor musun? Buna ver.
Yeah. Hop.
Al. Bunu da siyah olana götür. Atma. O yemesin. Siyah olana at. Tamam. Gel şimdi biraz da mama. Evet. Onları buraya koyalım. Tamam. Tamam. Gel şimdi siyaha da vereceğiz.
Baba.
Gel.
O meme.
Bak gördün mü? Bak bak şimdi oraya geçecek. O onları yiyecek. Gel şimdi siyah olana da verelim. Gel. Ah siyah gitti. Gel. Gel bak şimdi ona da bıraktık.
Kedi.
Hadi gel bakalım. Gel.
Ona.
Gel. Gel gel gel. Al bakalım. Ah gel gel gel. Sana da buraya bırakalım. Ah. Hadi gel bakalım.
Ama kedi mama kedi.
Bak geldi, gördün mü? Bak yiyecek şimdi onlar orada.
Şimdi bize gelecek doğru.
Evet bak yedi.
Bize gelecek.
Evet bak bak orada da bir tane daha geldi. Bak bir tane daha geldi.
Aa, o yavru.
Evet, biz bunları doyurmaya devam edelim. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hadi doyur bakalım sen. Devam et doyurmaya.
Elimde.
Elinde değil, dök önüne.
Elimde.
Tamam, ver elinle ver hadi.
Evet.
Boy.
Hadi gel.